Hocam şu çok komedi değil mi artık? Gözümüzün içine baka baka bu ne oyundur ya? Yani bir parti var, H D P. İşte logosu da bu. Bu arada bunu da Molotov kokteyli, el bombası, jonglörler olur ya, top çevirirler.
Evet.
Ona benzetenler çoktu. Aynı logo. Yeşil Sol Parti'ye dönüyorlar. Her seçim öncesi isim değiştiriliyor. H D P yapılıyor, DEM Parti. Yani ticari piyasada bir şirket ismini bu kadar değiştirse, sen avukatsın Mustafa Kemal Çiçek değil mi? Derler Zafer.
Müşterisi, müşterisi
Bir çağırırlar ya bu parti ne oluyor bu şirkette diye. Bu, bu mış gibi yapma, bu rezalet hali. Buyur Zafer'cim.
Ya bir şey şimdi buldum da bak, gözümüzün önünde bir tiyatro sahneleniyor ve bunu koca koca siyasi partiler ve genel başkanlar yapıyor. Şimdi terörist başının kitaplaştırdığı İmralı notları var biliyorsun.
Okudum bu kitabı da.
Aha bak şimdi orada şimdi bizim herkes çok sempatik buluyor ya, bu Sırrı Süreyya Önder var biliyorsun. Kendisi sempatik adamı oynuyor mecliste de, meclisi yönetirken de. Şimdi orada bunlar Öcalan'la görüşüyorlar o süreçte İmralı'da. Ee, bir tanesi diyor ki seçim komisyonunun çalışmaları belirlendi. Terör elebaşı soruyor. Kimdir bu seçim komisyonundakiler? Bunlar Kandil tarafından mı belirlendi yoksa siz mi belirlediniz?
Öcalan bunu diyor.
Diyor. Sırrı Süreyya Önder. Kandil belirledi. Öcalan tamamıyla mı onlar belirledi? Parti meclisinde belirlenmedi mi bu komisyon? Pervin Buldan hayır, parti meclisinde ya da M Y K'da belirlenmedi. Ya şimdi Sırrı Süreyya Önder <laughs> açık açık yani bu partinin milletvekili ve belediye başkan adaylarının herkesin bizzat Kandil tarafından bir liste halinde kendilerine verildiğini, onların da bunu e, işte seçime girmelerini sağlayarak parlamentoya taşıdıklarını, belediyelere taşıdıklarını söylüyor.
Ya Kandil'den yönetiliyor diyor.
Ya bunu kendileri itiraf ediyorlar.
Avukatı yazdı.
Tabii tabii avukatı yazıyor.
Bu arada bir ek yapabilir miyim sözünü unutmazsan? Öcalan'ın onlara dediklerini de söyleyeyim. Böyle bir yazı yazmıştım. Sizde hiç şeref, onur, gurur yok mu diyor. Siz bir şey belirleyemiyor musunuz kendi
O kısmını bilmiyorum.
Evet.
milletvekillerinizi de? Kandil belirliyor. Çünkü Kandil'le arası Öcalan'ın çözüm sürecinde açılmıştı.
E şimdi
Bence bu da önemli bir noktadır.
Çok önemli ben.
Melih bak ya şimdi bak bunu gizleme gereği dahi duymuyorlar.
Çok önemli, çok önemli nokta ben.
Ya peki kardeşim, e, hani Türkiye'nin üniter devlet yapısı? Hani Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu cumhuriyet? Hani siz onun gerçek savunucusu, sahibisiniz, cumhuriyeti kuran partisiniz? Ya hiç mi vicdanınız sızlamıyor? Ya burada Türkiye'nin üniter yapısıyla sorunlu olduğunu gizleme gereği dahi duymayan bir yapı, terör örgütüyle bağını saklama gereği dahi duymayan insanlar e açık açık Türkiye'nin birliğini, bütünlüğünü hedef alıyor. Ya Melih, bizim Suriyeliler gibi gidecek bir yerimiz de yok. Ya bak bunlar eğer seçim alınsaydı o faza geçeceklerdi.
Hükümette olacaklardı değil mi?
Yani ya hayır, bunlar şu fazı zorlayacaklardı. Bunlar ortaya çıktı. Mesela herkes Zafer Partisi'de yapılan protokolü konuşuyor. Ya peki bunlarla hiçbir protokol yok muydu?
İki bakanlık ya da altı bakan yardımcılığı.
Bunlar bunlar babalarının hayrına mı o desteği vermişlerdi? Hayır. Açık açık bunu söylediler de.
E peki kardeşim, her şey oysa, her şey parlamentoda ya da belediye meclislerinde, belediyelerde belli bir oranı yakalamaksa e olmaz olsun böyle siyaset. Şimdi bütün Türkiye'nin bildiği bir gerçeği sanki biz bilmiyormuş gibi davranıyorlar. Adamlar kitaplarında yazıyor neyin ne olduğunu. Adaylar Kandil'den belirleniyor diyor. E bunlar çıkıyor. Efendim bunlar rahatsız olur. Bunları ürkütmeyelim. Biz en iyisi burada terör örgütünün ismini anmayalım.
Zafer Bey, Kandil'i kim yönetiyor?
İşte Kandil'i kim yönetiyor hocam? O ilk bölümde siz anlattınız. Brett McGurk'lerinden tutun C I A'ine kadar onlar yönetiyor.
Evet.
Kandil'i kim yönetiyor?
Dolayısıyla dolaylı da değil, doğrudan.
Onların taziye mesajına bakalım mı A B D'den gelen mesaja? Bir de ona bir bakalım. Kim yönetiyor Kandil'i diye soruyorsunuz.
Onlar da P K K demiyor.
Evet, yani çok ilginç. Samet, var mı barkomuz A B D Büyükelçilik açıklamasına dair? Şöyle söylüyorlar, hemen geliyor. Suriye'de ve Irak'ta bölücü terör örgütü P K K'ya kol kanat gerip, pardon doğru metni mi okuyorum? Metni bir görelim biz. A B D'nin Türkiye'deki diplomatik temsilciliği olarak yirmi iki yirmi üç Aralık tarihlerinde yürütülen terörle mücadele operasyonları sırasında hayatını kaybeden on iki Türk askerinin ailelerine ve yakınlarına taziyelerimizi iletiyor. Yaralı olan Türk askerlerine acil şifalar diliyoruz. Terörle mücadelede NATO müttefikimiz Türkiye'nin yanındayız. Dediğin gibi burada da P K K geçmemiş.
Yalanınızı sevsinler sizin. Bu
Demek ki stratejik akıl...
Ya bunlar teorik şeyler hep. Yani burada
nasıl bir yalan ya bu?
Hangi silahı vermiş Türkiye NATO
bak şimdi söyleyeyim ben bir dakika.
Hocam bir lütfen konuşalım
müttefikinin yanındayız diyor.
Ya buyur hocam.
da.
Buyur.
Yok yok, şuradan dayanamadım yani yine.
Gelin buyur, böyle buyurun. Bugün yakınız, daha rahat kalkıyoruz.
Terörle mücadele. Evet.
Gaffar biraz sonra gelip buyurun.
Terörle mücadelede NATO müttefikimiz. Ya ne yaptın sen NATO'da terörle mücadele?
Tabii hangi silahı verdin? Aksine onlara veriyorsun tüm silahları.
Ya bakın şimdi doksan birden bugüne kadar iki tane biliyorsunuz tehlike atlattı Türkiye temelde.
Teçhizatı.
doksan birde Irak Harekatı'nda Saddam'ın Scud füzelerine karşı değil mi? Bir risk.
Evet.
iki bin üçte de aynı risk vardı. Artı biliyorsunuz DAEŞ'le beraber yine Y P G'nin elinde bulunan yerden yere füzeler vardı. Ve üç yüz nokta ateş altında alındı bizim Doğu ve Güneydoğu komple değil mi? Hatırlarsınız.
Patriotleri ver.
İstanbul, Ankara'da. Bunlara karşı adamlar biz niçin Patriot almak için ya da hava savunma sistemimizi geliştirmek için uğraştık? İşte bu tür tehlikelere karşı durabilmek için. Gittik Patriot istedik. Olmadı, vermediler, satmadılar parayla. Şimdi adamlar bir taraftan da gittiler Samtileri gönderdiler İtalyan. İspanya'da olan Patriotleri falan gönderdiler. Adana, Kilis, Maraş o bölgede konuşlandırdılar. İtalyanların kafası attı, çekti gitti altı ay sonra. E yani Türkiye böyle bir ülke mi? Ya düşünün burada bile NATO herhangi bir şey yapmadı bize doğru düzgün. Amerika satmadı, İtalyanlar satmadı. E şimdi terörle mücadelede adamlar diyorlar ki terörle mücadele ulusal bir sorundur diyor. Tamam, ulusal bir sorun. Eğer diyor NATO'nun konsepti devreye girecekse uluslararası statüye geçmiş olması lazım hı hı. örgütün. Peki hangisi uluslararası statü? DAEŞ, El-Kaide. Onların kafasındaki mücadeleyi gerektirecek, onların kurduğu, beslediği, büyüttüğüyle mücadele edecek bir terör örgütü lazım. P K K diyorlar ki şey, ulusal bir örgüt, Türkiye kendi başına mücadele etsin.
Bir konsepti var. Ben anlamadım hala ne olduğunu.
Yani A B D Büyükelçiliği ile C H P'nin P K K'yı telaffuz etmemesinin sebepleri aynı mı ayrı mı hocam? Farklı sebepleri var, aynı mı?
Yani bakın ortaklığa gelmeye çalışıyorum. Anlaşılıyordur muhtemelen. Yani çok açık söyleyemiyorum ama Amerika Birleşik Devletleri'nin ve NATO'nun P K K'yı gördüğü gözlükle baktığı pencereyle Halk Partisi'nin şu an baktığı pencere örtüşüyor.
Aynı ben yani dediği doğru komutanımız.
Bu çok acı verici bir durum.
Yani görünen metinde de görünen, tavırda da görünen
Ya ne diyor bakın, terörle mücadele. Ne terörü ya, hangi terörle? Açıklaman lazım burada. Yani P K K'yı sen zaten hem NATO olarak hem Amerika olarak örgüt ilan etmişsin.
İşte komutanım söylediniz, üslerini P K K koruyor dediniz işte biraz evvel ifade ettiniz bunu.
Kayıtlarında var. Evet, evet, müşterekler. E bu dalga geçiyor bu.
Gelinen nokta.
Hem NATO konusunda mücadele ifadesini yan yana getirerek dalga geçiyor. Hem de mücadele, terörle mücadele konusunda hayatını kay- alay ediyorlar.
Komutanım, NATO'nun meşhur beşinci maddesi neydi?
alay bu değil mi?
NATO'nun meşhur beşinci maddesi neydi?
Saldırı varsa
Yani bitti.
Ee, müttefik NATO üyelerinden herhangi birine bir saldırı olması durumunda hepsi o ülkenin yanında yer alır.
topyekün hepsi yanında olacak.
Ya bir terör örgütü kırk yıldır sana saldırıyor. Saldıran örgüte silahı bizzat bu açıklamayı yapan ülke veriyor. Sonra diyor ki terörle mücadele NATO müttefikimiz Türkiye'nin yanındayız. Timsah gözyaşı mı diyorlar buna? Bu başka bir şey.
Ay, o bile değil ya. Şimdi bir şey daha var. Burada NATO'da e, tabii Türkiye'nin müttefikliği tartışılmaz. Yani katkıları tartışılmaz. Her konuda, hem terörle mücadele konusunda hem diğer konularda. Üstelik Türkiye, çok ilginç bir şey söyleyeyim, NATO'nun terörle mücadele konusundaki lider ülkesi. Yani NATO tarafından mükemmeliyet merkezi var Ankara'da. Bütün konseptler, bütün terörle ilgili konular Türkiye'ye havale edilmiş durumda. Buna rağmen hala da P K K konusundaki tavrı hiç değişmiyor NATO'nun. Amerika'nın değişmiyor çünkü. O yüzden bir de Avrupa'ya sıçramış hali var. Avrupa'daki yapısı var ya şu anda terör örgütünün. Almanya'da, İsveç'te, başka ülkelerde. Buradaki yapılar da sol fraksiyon havuzu içinde.
Değerlendir.
Dolayısıyla sol fraksiyonlu her türlü oluşum Türkiye'de bir yakınlık kurmaya çalışıyor oradakilerle. Halk.
Bir de ellerinde bunların silahlar yok mu? O haritayı da verirsiniz aslında.
Tam onu sor, tam onu soracaktım ben de. Yani bu mesela Amerika'nın Amerika bir sürü silahlar verdi bunlara.
Hemen geldi.
Ya mesela burada bunlar ya bunlar bayağı ağır silahlar değil mi hocam?
Heh.
E tabi tabi zırhlı araçlar var.
NATO'nun silahları mıdır? NATO'nun kullandığı?
İşte zırhlı personel taşıyıcı.
Şimdi şöyle, e, NATO'nun bir böyle silah havuzu yok tabii ki.
Yok.
Her ülkenin ayrı ayrı silahlı ama e tabii yani Amerika silahlı.
Ama A B D'nin silahı NATO'nun silahı gibi işte. Komutan.
Çünkü çoğunlukla Amerika şeye bakarsanız otuz bir tane ülkeye Amerikan menşeli silahlar çoğunluktadır. E şimdi burada bakın <laughs> şu ne biliyor musunuz? Bütün bunların hepsi, hatta direkt söyleyeyim ben şunları falan geçebiliriz belki.
Tank füzesi var komutanım işte top, anti tank füzesi veriyor.
Tabii Javelin. Ya bu son e, nesil tank savar füzesidir.
Tabi. Çok güçlü bir silah.
Füzedir bakın, roket değil, füze. Güdümlü.
Yani P K K'nın eline bunu geçtiğini düşünsenize. O zaman Türkiye'de başka bir teknik uygulayacak. Yani hani hassas böyle işte orada burada bilmem arayıp bulayım da sadece terörist falan değil.
Ne yapacağız hocam?
Böyle bir silah olan bir örgütün bulunduğu bölgeyi yerle yeksan edersiniz. Ne yapacaksınız? Yani füzesi olan adamı kuyuda, şeyde, mağarada mı arayıp bulacaksınız yani? Topyekün bölgesel bir muharebe. Siz de
Artık bunun elinde silah varsa yani bu başka bir kategoride.
evet, statü değiştirmiş adamlar. Yani hedef örgüt elbette ama bunun yanında başka zararlar oluyor.
Melih Bey o silah sistemiyle Ukrayna Rusya'nın birçok tankını imha etti.
Şuna bakın. Tabii.
Yüzlerce binlerce tankını imha etti.
Evet, T O V. Ya gelişmiş. Bunun bir T O V bir ve T O V ikisi var. T O V iki bizim envanterde de var. Amerikan menşeli T O V bir. Güdümlü. Ya bu silahlar bakın çok tehlikeli. Hadi Lav'ı geçtik. Bu tamam. Çok ellerinde var. Ama hep bu NATO silahları bakın dikkat edersiniz. Siz dediniz Amerikan menşeli. Yine Lav var. Bunlar hep anti tank e, mühimmatları. Anti personel mayınlar, şunlar yine T O V bakın. Şurada uçak savar. Bunlar tabii ellerinde eski şeyler vardı. Sovyet yapımı silahlar vardı.
Doçkalar vardı kendi kullandıkları.
Doçkalar vardı. Şimdi hangi cins uçak savar verildi? Amerika tarafından on iki on yedilik uçak savarlar verilmiştir çok büyük ihtimalle. Çok etkili, çok e, mesafesi uzun. İnsansız hava araçları muhtemelen bunlar e, keşif gözetleme için. Yani P K K'ya ait bir İHA düşünün. Birliğinizin üstüne geliyor şu şekilde. Ve sizin bütün hareketlerinizi havadan kontrol ediyor. Ve kısa mesafeden net bakıyor her şeye. Yani nöbet mevzilerinize kadar bakar. Silah mevzilerini bulur.
Bunlar A B D ordusu olmuşlar. Bayağı NATO ordusu.
Ya tabii keskin nişancı bunlar zaten vardı ellerinde.
Yani
Milan.
Zaten kara gücüm dedi ya onlar için.
kara gücümün.
İşte ondan sonra M K, ya şu bakın ne biliyor musunuz? Bu otomatik bomba atar diyor ama otomatik el bombası atar bu. Yani bir tane M K,
Taret sistemi gibi bir şey bu komutanım yani. Çok namlulu bir...
yani tek tek namlulu bu ama e, bir şekilde şu silahla yani yüzlerce el bombasını beş dakika içerisinde atabilirsiniz. Hem de kaç yüz metre, iki yüz metreye kadar. El bombası kaç metre atarsınız?
beş metre atarsınız.
Ya elli metre en fazla güçlü kuvvet. elli metre atar. iki yüz metreye nokta atışı yapıyorsunuz. El bombası kuvvetinde bir patlayıcı bomba atar. Bu çok önemli bir yetenek. Şimdi piyade tüfekleri, M dörtler, M on altılar, şunlar çok kaliteli silahlar.
Kalaşnikov kullanmıyorlar bunlar artık, onu diyorsunuz.
İşte bakın M on altıya gelmiş.
Komutanım şu da ortaya çıkmış değil mi? Normalde P K K Kuzey Irak'ta, işte Irak'ta Saddam Hüseyin'in cephaneliklerini yağmalamıştı hep ve o silahlar vardı ama tamamen artık Amerikan silahlarına dönmüş vaziyette.
Net dönmüş bakın.
Bence önemli bir nokta söylüyorsunuz. Elinde bu silahlar olanlarla mücadelenin konsepti
Konsept değişti.
Tabii burada olmayan bir şeyi de
değişmeli.
Şu sınıfı da şunu da bir özetleyebilir miyim?
ekleyelim. Tabii buyurun, buyurun hocam. Buyurun.
Bakın burada Z P T'ler var. Zırhlı personel taşıyıcıları.
Yine Z P T var. Biraz önce bahsettik ya Hummer dediğimiz hı hı. askeri şeyler. Hadi şu el bombaları, şunlar, havan topu. Bunlar zaten vardı ama bakın seksen ikilikler vardı Rus yapımı. Şimdi yüz yirmilik ve seksenlikler gelmiş. Ve tabii destek malzeme.
Evet.
Ve mayınlar vesaire daha çok var burada verdiği teçhizat.
Yani şunlar, tabii tabii bunlar özet. Bunun dışında bakın bunların hepsinin kullanımı için taktik bir şablon lazım. <coughs> Nedir bu? Onlu. Yani askeri bir düzen gerekiyor.
Samet, haritamıza bir daha geçeriz bundan sonra daha da.
Bir taktik gerekiyor. Yani hı hı. artık Türk Silahlı Kuvvetleri'nin karşısında eski bildiğimiz o beşli, onlu gruplar halinde küçük küçük gezen değil, askeri teşkilatlı, askeri taktik eğitimli ve silahların tekniğini bilen, daha yüksek, orta üst seviyede doktrin bilen, donatılmış bir takım yapılar var.
Konvansiyonel silahlar kullanan bir terör örgütü var. Tabii.
Demek ki artık Türk Silahlı Kuvvetleri, P K K eski terör örgütünün uyguladığı e, dağlarda, işte vadilerde uyguladığı e, terörle ilgili taktiklerin dışında topyekün bir saldırı gerçekleştirecek donanıma sahip.
Haritayı alabiliriz Samet.